Değerli arkadaşlar merhaba, hepinize sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu hocanız. Gözlerinizden öpüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Türk Dili ve Edebiyatı dersi ders kitabı soru çözümlerine devam ediyoruz. Gene bir önceki yayınımızda sayfa 214'ü işlemiştik. Bugün sayfa 215'e geçiyoruz. Okuma bölümü roman konusuna başlıyoruz ve roman konusuyla devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız ve beğeni tuşunu like'larsanız arkadaşlar çok mutlu olacağım. Değerli arkadaşlar hemen konumuza geçelim. Konuya başlarken bölümünde aşağıda bazı metinlerden bölümler verilmiştir diyor. Bu bölümleri okuyunuz ve sizden beklenen görevleri yerine getiriniz. Evet arkadaşlar, ben metinleri uzun olmasın diye videomuz okumuyorum. Şöyle ekranda görüyorsunuz metinlerimizi. Bu iki metnimizi arkadaşlar arzu ederseniz videomuzu durdurup okuyun veya önceden okuduysanız hemen şimdi benimle beraber soruların çözümünü yapın arkadaşlar. Evet, şimdi iki metnimize baktığımız zaman arkadaşlar biri Abbas Sayar'ın Yılkı Atı adlı romanından alınmış bir sanatsal eser. İkincisi ise Nihat Sami Banarlı'nın Türkçenin Sırları adlı eserinden alınan bir öğretici metin sevgili arkadaşlar. Şimdi biz bu iki metni ne yapacağız? Karşılaştıracağız. Bu metinlerle ilgili soruları cevaplayacağız arkadaşlar. Zaten metinleri okudunuz. Metinleri okuduğumuz zaman da görüyoruz ki bu metinlerin işleyiş tarzları, üslupları, ifade edişleri, yazılış amaçları birbirinden farklı. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman hemen gelin sorularımızı cevaplayalım. 1. Okuduğunuz metinlerde bulunan özellikleri aşağıdaki tabloya işaretleyin diyor. 1. Anlatımda uzun cümleler kullanılmıştır diyor. Bunu biz nerede görüyoruz arkadaşlar? İkinci metinde görüyoruz. Yani Nihat Sami Banarlı'nın Türkçenin Sırları adlı metninde uzun cümleleri görüyoruz. 2. İsimleri niteleyen, fiilleri belirten kelimelerden yararlanılmıştır. Yani ne demek istiyor arkadaşlar? İsimleri niteleyen yani sıfatlardan, fiilleri belirten kelimelerden derken zarflardan yararlanmıştır. Burada da birinci metinde bunu görüyoruz. Yani Yılkı Atı, Abbas Sayar'ın eseri birinci metinden görüyoruz. Birazdan bunun uygulamasını ekranda yapacağım arkadaşlar. Sıfat ve zarf konusuna kısaca değineceğim arkadaşlar. Evet, üçüncü cümlemiz kişileştirmelere başvurulmuştur. Bu da gene birinci metinde yani roman metnimiz olan Yılkı Atı'nda gördüğümüz bir husustur. Hissettirmek, coşturmak ve sezdirmek amacıyla yazılmıştır. Bu da birinci metnimizdir. Niye? Çünkü sanatsal metindir. Sanatsal metinler arkadaşlar hissettirmek, coşturmak ve sezdirmek amaçlarını güder. Bunu hedefler. Yani okurda bunları uygulamak, bunları ortaya çıkarmak amacıyla yazılır. Bu da birinci metindedir. Evet, gelelim bir diğer maddemize. Öğretmek, bilgi vermek ve düşünceleri değiştirmek hedeflendirmiştir. Bu da ikinci metnimiz, yani öğretici metin olan Türkçenin Sırlarında Nihat Sami Banarlı'dan alınan metinde görülen bir özelliktir. Amacı yazarın bilgi vermektir. Ondan sonra düşünceleri değiştirmektir. Çünkü bir makale tarzında yazılmış ve öğretmektir. Bir diğer özelliğe gelelim arkadaşlar. Yabancı kökenli kelimeler kullanmıştır. Bu da ikinci metinde görülmektedir. Birazdan hemen örnekleri uygulamalı da yapacağız arkadaşlar. Bir diğerine gelelim. Akıcı bir anlatım vardır. Bu da birinci metinde görülmektedir. Sanatsal bir metin olduğu için arkadaşlar akıcı bir anlatıma sahiptir. Orada bir öyküleme var arkadaşlar, betimleme var ve bir merak unsuru var. Dolayısıyla burada akış var. İkinci metinde öğretme amaçlı olduğu için ve içinde yabancı kelimeler de geçtiği için, daha uzun cümleleri gördüğümüz için sevgili arkadaşlar biraz akış birinciye göre nedir? Ağır gitmektedir. Evet, mecaz anlamlı kelimelerden yararlanmıştır. Evet, burada da gene birinci metinde, yani Abbas Sayar'dan alınan Yılkı Atı adlı metninde mecaz anlamlı kelimeleri görüyoruz. Şimdi arkadaşlar isterseniz bu yaptığımız uygulamayı, özellikleri metin üstünde bazı özelliklerle görelim. Mesela anlatımda uzun cümleler kullanılmıştır diyor, değil mi? Arkadaşlar baktığımız zaman ikinci metinde bakın uzun cümleler kullanıldığını ne yapıyoruz? Görüyoruz sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda burada dikkat ederseniz fiilimsilerden de ne yapılmakta? Faydalanmak. Mesela diyor ki bakın bu güzellik Türkçe ağır ağır çıkmak sözüyle Farisi'den Türkçeleşmiş merdiven kelimesinin altın kaynakla birleşmesindeki bütünlüktedir. Bakın cümlenin uzunluğunu görüyorsunuz. Gene bakın Farisi derken, mesela mısrağı derken bakın eski Türkçemizdeki, yani Osmanlı Türkçesindeki kullanımlara özgü kelimeleri görüyoruz. Hani mesela neverdi bam. Dikkat ediyor musunuz sevgili arkadaşlar? Evet. Farsça bir kelime. Mesela merdivan mesela. Dikkat ediyor musunuz sevgili öğrencilerim? Bakın yabancı dilden geçen kelimeleri de görüyoruz. Birinci metinde ise daha sade bir ifade kullanım var arkadaşlar. Bir sanatsal metin olması hasebiyle, bir romandan alıntı olması hasebiyle. İkinci özelliğimizde ne demişti? İsimleri niteleyen, fiilleri belirten kelimelere yer verilmiştir. Yani ne demek istiyor arkadaşlar? İsimleri belirten kelime dediğimiz zaman biz neyi anlamamız gerekiyor?
Sıfatları anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi sıfat nedir arkadaşlar? İsimleri niteleyen ve belirten kelimelere biz ne diyoruz? Sıfat diyoruz. Fiilleri niteleyen, belirten kelimelere de zarf diyoruz. Mesela arkadaşlar 40 biçime derken bakın 40 biçim. Biçim burada isimdir. 40 burada ne oldu? Biçimin önüne gelerek bir sıfat oldu değerli arkadaşlar. Mesela bakın tüm bir beyaz dünya. Bakın beyaz dünya. Nasıl dünya? Dünya isim sevgili öğrencilerim. Önüne ne gelmiş? Beyaz kelimesi. Dünyayı niteliyor değil mi? O zaman burada ne var? Bir sıfat tamlaması var. Sıfat ismi niteler veya belirtir. Burada bir niteleme sıfat yap. Mesela bir günde derken bakın gün isim sevgili arkadaşlar. Bir nedir burada? Bir sayı sıfatı, öyle değil mi arkadaşlar? Bir günde. Bakalım tüm bir beyaz dünya bir günde tüm bir siyah kesilir. Evet, burada bakın bir belirtme yapıyor. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar sıfatları görüyoruz. Dolayısıyla sıfatlar varsa, bir isimle tamlama kuruyorsa aynı zamanda sıfat tamlaması da vardır. Sıfat tamlaması da kuruyordur. Dolayısıyla arkadaşlar isimleri niteleyen kelimeler var. Peki zarflar var mı? Tabii ki zarflar da var. Zarflar da neydi arkadaşlar? Fiilleri, fiilimsileri, sıfatları ve kendi cinsinden kelimeleri niteleyen kelimelerdi. Bunlara da biz ne diyoruz arkadaşlar? Zarf diyoruz. Dolayısıyla zarflar da kendi içinde arkadaşlar çeşitlere ayrılıyor. Yer yön zarfı, zaman zarfı, durum zarfı gibi. Mesela önce soğudu. Bakın soğudu diyor burada. Dikkat ediyor musunuz sevgili öğrencim? Bakın burada soğudu diyor. Soğudu yüklem. Öyle değil mi? Ne zaman soğudu? Nasıl soğudu? Önce soğudu. Bakın bir yüklemi, fiili, eylemi ne yapıyor? Niteliyor. Evet. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Burada zarfları da ne yapıyoruz? Görebiliyoruz. Bunun gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Hocanız isterse çoğaltırsınız. Kitabımız çok fazla bunun üstünde durmadığı için biz kısaca ne yapmış olduk? Gitmiş olduk. Gene biraz önce dedik ki dilin mecaz anlamlı kelimelerinin kullanılışı. Bunlar da gene birinci metinde arkadaşlar ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor sevgili öğrenciler. Evet, şimdi bunları metin üstünden kısaca değerlendirdikten sonra gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda da arkadaşlar diyor ki metinlerin anlatımıyla ilgili işaretlemelerinizden hareketle yazarların farklı anlatım tarzına sahip olmalarının gerekçeleri ne olabilir? Yani niye bu yazarlar farklı anlatım şekilleri uygulamış? Değil mi? Niye ikisi aynı şekilde yazmamış? Bunu söyleyin diyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu iki metnin yazılış amaçları farklıdır. Yazılış amaçları farklıdır. 2. Yazı türünün farklılığı bu sebeplerden biridir. 3. Birisi sanatsal metindir. Sanatsal bir metin olarak yazılmıştır. Bir diğeri öğretici metin olarak yazılmıştır. Dolayısıyla sanatsal metinle öğretici metnin yazılışı, üslubu farklı olacaktır. Ve 4. Bundan dolayı, yani sanatsal ve öğretici metin olmalarından dolayı farklı anlatım biçimleri kullanmaları. Bunlar farklı anlatım tarzına sahip olmalarının gerekçeleri olarak söylenebilir. Şimdi bu maddeleri biraz açalım isterseniz arkadaşlar. Dikkatli beni dinleyin. Notlarda alın kitabınıza veya defterinize. Şimdi sanatsal metinlerin yazılış amaçlarıyla öğretici metinlerin yazılış amaçları farklıdır. Bakın biz burada bir maddeyi ne yapmıştık? Görmüştük. Bakın şurada ne diyoruz tabloda? Hissettirmek, coşturmak ve sezdirmek hedeflenmiştir diyor. Dikkat ettiniz mi? Bunu biz birinci metin için ne yaptık? Bakın işaretledik, çarpı koyduk. Bu sanatsal metinlerin amacıdır. Yani bir sanatsal eser yazacaksa yazar, hissettirmek, coşturmak ve sezdirmek amacıyla yazar. Peki öğretici bir metin yazarsa, yani ikinci metin gibi, o zaman öğretmek, bilgi vermek ve düşüncelerini değiştirmeyi amaçlar. Karşı tarafa bir fikir aşılamak, düşüncelerini değiştirmek veya öğretmek, bir konuyu açıklamak. Bunun için yazar. Dolayısıyla birinci maddemizi bakın buradan ne yaptık? Gerekçelendirdik. Dikkat ettiniz mi? İki, yazı türünün farklılıkları. Şimdi sevgili arkadaşlar, sanatsal metinlerle öğretici metinlerin yazı türleri farklıdır. Sanatsal metinleri biz iki başlık altında inceliyoruz. Bir, coşku ve heyecana dayalı metinler. İki, olay anlatımlı metinler. Olay anlatımlı metinlerde kendi içinde anlatmaya dayalı metinler ve göstermeye dayalı metinler diye ikiye ayrılır. Anlatmaya dayalı metinlerde işte fıkra, hikaye, roman, olay anlatımlı fıkrayı kastediyorum, roman, masal gibi türleri görüyoruz. Göstermeye dayalı metinler ise tiyatro eserleridir. Coşku ve heyecana dayalı metinler ise şiirlerdir. Öğretici metinler ise kendi içinde 5 aşamaya ayırıyoruz arkadaşlar. Bir, felsefi metinler. İki, tarihi metinler sevgili arkadaşlar. 3, sevgili arkadaşlar, gazete çevresinde gelişen metinler, kişisel hayatı anlatan metinler ve bilimsel metinler gibi çeşitleri var. Bunların gazete çevresinde gelişen ve kişisel hayatı anlatan metinleri de farklı farklıdır. İşte mektup var, biyografi var, otobiyografi var, gezi yazısı var vesaire vesaire. Bunlar da kendi içinde dallara ayrılıyor. İşte bu yazı türlerinin farklılığı da arkadaşlar yazarların farklı anlatım biçimlerini, farklı yazı türleri kullanımlarını ne yapmaktadır? Ön plana çıkarmaktadır. Bir diğer özellik üzerinde biraz açalım. Yani üçüncü verdiğimiz sebep, gerekçe üzerinde duralım. Sanatsal metin ve öğretici metin olarak yazılmaları. Şimdi eğer şair bir sanatsal metin yazacaksa sanatsal metnin üslubu, içeriği, anlatım biçimleri ve özelliklerini ön plana almak zorunda. Öğretici bir metin yazacaksa öğretici metnin kullanım özelliklerini, dil özelliklerini, içerik özelliklerini ön plana almak zorunda. Mesela sanatsal bir metinde göndergesel işlevi, dilin göndergesel işlevini kullanamayız arkadaşlar. Ama bir öğretici metinde bunu mecburen ne yapmamız lazım? Kullanmamız lazım. Bir makalede şiirsellik işlevi kullanabilir misin? Kullanamazsın. Veya bir şiirde iddia ispat yoluyla bir anlatım kullanabilir misin? Kullanamazsın. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bunlar da farklı anlatım biçimlerini ve anlatımı geliştirme yollarını kullanmanın gerekliliğini sanatsal ve öğretici metin olarak ne yapmaktadır? Ortaya çıkarmaktadır. Bundan mütevellit sevgili öğrencilerim tabloya göre ikinci metni onunla bağlantılı olarak bu şekilde ne yapıyoruz? İfade ediyoruz değerli öğrenciler. Evet değerli öğrencilerim, bu videomuzla da sayfa 215'i beraberce sizlerle yapmış olduk. Bir sonraki videomuzda bir sonraki sayfayla devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone olarak, ücretsiz abone olarak kanalımıza katkı sunabilirsiniz. Arkadaş çevrenizde de paylaşırsanız çok sevinirim. Sevgili arkadaşlar, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.